Merhaba arkadaşlar, yeni bir mod tanıtımına hoş geldiniz. Evet, elli üçüncü bölümdeyiz. elli üçüncü bölümümüzdeki modumuz yine güzel mod. Sizin için zaten güzel modları seçiyorum. <laughs> E, Aqua Creepers modu, yani e, su creeperları. Şimdi bunun bir yumurtası var. Hemen burada canlandıracağım sizin için ve e, hakkında birkaç bilgi vereceğim falan, göstereceğim nasıl saldırıyorlar, nasıl öldürüyorlar falan diye sizi. Tabi bunlar da saldırgan yani normal creeperlar gibi, onu da aklınızda bulundurun. Ee, şöyle şunu doğurdum. Bakın şu an Game Mode birde olduğum için beni öldürmeyecek. Ee, bildiğimiz yani mürekkep balığı gibi şu an. Hani balık creeper ya, bildiğimiz creeper'ın balık hali. Yüzüyor. Ee, yirmi canı var. Sol üstte onu göstermek için şu modu kurdum sizin için. Damage Indicators modunu. yirmi canı var. Maksimum canı yirmi. Ee, daha fazlasına çıkamıyor canı. Şimdi bunu burada bile doğursanız hani bu bir yerde su bulup yine gidiyor bakın. Ne oldu lan? Patladı ama o. Patladı, bir dakika. Ha, şu an suyu bulup gitti. Eğer bulamıyorsa da patlıyor. Vay, çok güzelmiş lan. Bak suyu şu an ha, bulamadı, patladı. Yani e, su olmadan hani yaşayamıyor zaten bu. Suyun dışında şöyle yaşayamaz. Bakın. Suyun dışına çıkınca zaten sizi patlatıyor direkt. Şimdi bunlardan biraz buraya e, doğuracağım ve hani beni patlatmalarını size izleteceğim. Yalnız ölebilirim gerçekten. <laughs> O yüzden şuraya bir spawn point ha, çekelim. Allah lan, ne oluyor? Çok kötü patlatıyorlar ve dört beş kalbiniz gidiyor yani. <laughs> Evet, bu şekilde. Kötü patlatıyorlar gerçekten. Şunu doğuralım bakalım. Yanına inelim. Öldürdü yani gerçekten. E, bu şekilde creeper'lar gerçekten yani e, normal creeper'lar gibi kendilerini patlatıyorlar, böyle kayboluyorlar. Ama su versiyonu <laughs> gerçekten güzel. E, eğlenceli bir mod yine. Hani kurmanızı tavsiye ederim. E, aşağıda indirme linki var. Hoşçakalın. Bay bay.